Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi yine farklı, aslında sadece alt zemini farklı, üstünde yine fıstıkları kullandım. Değişik bir tasarımla geldik arkadaşlar. Güzel oldu bence. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama şu şekilde bir modelimiz var. Ee, bunu namaz örtüleri, mevlüt örtülerinin kenarına da güzel olacağını düşünüyorum. Mutfak havlularının kenarına da güzel olur arkadaşlar. Oldukça da kolay bir model. İsterseniz fıstık değil çiçek yaprakları da yapabilirsiniz. Fıstık yapamayan arkadaşlar çiçek yaprağı olarak da yapabilir tabii ki. Şimdi öncelikle ilk başlar gibi başlayacağız arkadaşlar. Evet. İpimizi tığ battısına sabitledik arkadaşlar. İlk başlarken küçük bir örümcek yapıyorum. Başına bir alıp hemen yandaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. Şimdi bu noktada başına iki alıyorum. Aynı tığ battısına girip önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bu iki trabzan arası girip beş zincirimi kapattım. Bir de zincir çekip örümcek çekiyorum. Örümceğimizin boyutu iki tığ battı üzerine kaplayacak kadar olacak arkadaşlar. Örümcek çektim. Başına bir aldım. bir, iki tığ battısı atlayıp üçe girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bakın bu şekilde. Araya iki zincir çekip başına bir alıp aynı tığ battıya tekrar girip önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi tekrar örümcek çekiyorum. Yine örümceğimiz iki tığ battı üzeri kaplayacak şekilde. Başına bir alıp bir, iki tığ battısı atlayıp üçe girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Araya iki zincir çekip aynı noktaya tekrar girip başına bir alıp önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Şu anki işlemimiz bu. Bir zincir çekip tersine döndürdüm. Yuva içerisine sık iğnesiyle girip dört zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Yine örümceğimi çekiyorum. Başına bir alıp buradaki yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Araya iki zincir, başına bir alıp tekrar girdim aynı noktaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bu tarafa gitmiyorum artık. Bir zincir çekip dönüyorum. Yuva içerisine sık iğne ile girdim. beş zincir kapatıyorum. beş zincir çektim, yuva içerisine kapattım. Örümcek çekiyorum. Başına bir alıp buradaki noktama giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Araya iki zincir, başına bir alıp tekrar girdim aynı noktaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bir zincir çekip dönüş yaptım. Yuva burada dört zincirle dönüş yapıyorum arkadaşlar. dört zincir başına bir alıp yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi bir zincirle dönüş yapıyorum. İki trabzan arasına bir sık iğne ile giriyorum. beş zincir kapatıyorum. beş zincirimi yuva içerisine kapattım. Şu şekilde bir sekme oluşturduk gördüğünüz gibi. Birinci, ikinci kat, üçüncü kat diye. Şimdi buradan kenardan ineceğim. Yani dört zincir çekiyorum. Bakın bir alt sıra yuvaya girip kapattım. dört zincir çekip bir alt sıra yuvaya girip kapattım. dört zincir çekip bir alt sıra yuvaya girip kapattım. dört zincir çekip dibindeki tığ battıya girip kapattım. Bu şekilde kenardan indik. Yandaki tığ battıya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. dört zincir çektim. Yandaki tığ battı kapattım. Bu birinci ara. Tekrar göstereceğim. dört zincir çektim. Yandakinde kapattım. İkinci aram. dört zincir çektim. Yandakinde kapattım. Üçüncü aram. üç tane böyle ara verdim. Şimdi yine küçük bir örümcek çekiyorum. Başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi bu iki trabzan arasına bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip iki trabzan arasına kapattım. Bu şekilde.
Bir zincir çektim, örümcek yapıyorum. Dediğim gibi iki tığ battı üzerini kapatacak boyutta. Örümcek yaptım, başına bir aldım. Bir, iki tığ battısı atlayıp üçe girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Araya iki zincir, başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aynı noktaya. Bir zincir çektim, yine örümcek çekiyorum. Başına bir alıp bir, iki atladım, üçe girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Araya iki zincir, başına bir alıp yine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bu şekildeyiz şu an. Bir zincirle dönüş yaptım. Önümdeki yuva içerisine sık iğne ile girip dört zincir çektim. Başına bir aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi burada bir zincir ister çekin ister çekmeyin arkadaşlar. Ben çekiyorum. Örümcek çekmeden önce bir zincir. Yine örümceğimiz. Başına bir alıp bakın bu ikinci kata geldim. İkinci sıraya. Üç kere de çıktım. Araya iki zincir. Tekrar başına bir alıp girdim. Üç kere de çıktım. Bir zincir çekip dönüş yaptım. Buraya gitmiyoruz artık. Bunu ilk sırada bitiriyoruz bu taraftaki örümceği. Yuva içerisine sık iğne ile girip beş adet zincir çekiyorum. Yuva içerisine kapattım. Bir zincir çekip örümcek çekiyorum yine. Başına bir alıp bakın buraya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Araya iki zincir, başına bir alıp aynı noktaya tekrar girdim. Bu şekilde bir zincir çekip dönüş yaptım. Yuva içerisine sık iğnesiyle girip dört tane zincir çekiyorum burada. Dönüşte başına bir alıp aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Direkt buradan dönüş yapıyorum. Yuva içerisine giriyorum. Sık iğnesiyle beş zincir kapatıyorum. beş zincir çekip yuvaya kapattım. Şimdi bu kenardan ineceğiz. Yani bir, iki, üç, dört zincir, bir alt sıra kenara, bir alt sıraya girdim, kapattım kenardan. dört zincir, bakın bir alt sıraya girip kapattım.
dört zincir bir alt sıraya girip kapattım. dört zincir dibindeki tığ battıya girip kapattım. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi yandaki tığ battıya bir sık iğnesiyle girdim. bir, iki, üç, dört zincir yandaki tığ battıda kapattım. dört adet zincir yandaki tığ battıda kapattım. dört adet zincir yandaki tığ battıda kapattım. Şimdi bir örümcek çekip küçük üç tane ara verdikten sonra bakın bir örümcek çekip şurayla başlıyoruz. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Ben şunun birine fıstık yapıp göstereceğim. Birine normal fıstık olmadan yapıp göstereceğim. Renkli ipimi aldım ve tığıma sabitledim. Buradan bakın ilk kattan düz yüzünden şuradaki ilk sekmemizin başındaki o beş zincirli alana girip ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç adet zincir çektim. Şimdi buradan ilmek toplayacağım. Altından giriyorum zincirin. İpin ucunu aldım bu tarafa. Dibinde bir zincir çekip hafif uzattım. bir. Altından girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çekip uzattım. iki, üç. Altından gir. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek, hafif uzat. dört, beş. Altından gir, ipin ucunu al. Dibinde zincir çek. Hafif uzat ve tırnağınızla mutlaka tutuyorsunuz ilmekleri. altı. İpin ucunu al, dibinde zincir çek. Uzat. yedi. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat. sekiz. dokuz. Bu şekilde on, on bir, on iki. Tırnağınıza tutmazsanız arkadaşlar devamındaki ilmekleri alamazsınız, zorlanırsınız. on üç, on dört, on beş, on altı. Ben on sekiz tane ilmek topluyorum buradan. on sekiz. Hepsi tığımda. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Gördüğünüz gibi. Aynı noktaya giriyorum. İlmek alıyorum. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle biraz fıstığımı düzenleyip sıkılıyorum. Bakın. Sıkıladık. Bir zincir çektim. Örümcek çekiyorum yine. Bu örümceğimizin boyutu da buraya ulaşacak kadar olacak. İkinci kata bakın. Girdim, kapattım. Yine on üç adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. İşlem aynı. Altından gir, ipin ucunu al.
Dibinde zincir çek, hafif sıkıla uzat. iki, üç, hızlı yapacağım. Aynı işlem arkadaşlar. Az önce detaylı gösterdim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. İpin ucunu alıp hepsini içinden çektim. Şu an hepsi ipimde gördüğünüz gibi. Tekrar bu noktaya giriyorum. İlmek alıyorum. Her iki ilmeğimi kapattım ve sıkılıyorum. Bir zincir çektim. Yine örümcek çekiyorum. En üst kata ulaşacağım boyutta bir örümcek çekiyorum. Buradaki noktaya kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar burada üç tane fıstık kapatacağım. İşlem aynı. on üç zincir çekeceğim her birine. Yine on sekiz tane dolduracağım. on üç zincir çekip on sekiz doldurup dönüyorum. on sekiz tane ilmeğimi topladım. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. Aynı noktaya girdim. İlmek aldım. Her iki ilmeğimi kapattım. Ve fıstığımı sıkıladım. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. üç tane yapmayabilirsiniz. Böyle de güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Burada bir zincir çekip ipinizi kırabilirsiniz. Şu üçlü fıstığı isterseniz yapmaya da bilirsiniz. Daha e, kibar istiyorsanız gördüğünüz gibi. Şimdi ben buraya aynı noktaya bu fıstıktan üç tane kapatıp dönüyorum. Üçüncü fıstığımı da yaptım. Aynı noktaya girdim. İlmek alıyorum. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle fıstığımı bakın. Şöyle bir elimle düzenleyip sıkılıyorum. İki adet zincir çekip ipimizi kestik. Dediğim gibi bu üçlü yerine tekli de yapabilirsiniz. Fıstık oyası yapamayan veya sevmeyen arkadaşlarımız için de alternatif olarak bakın. Yine buradan ipimi sabitliyorum. İlk sekmeden üç adet zincir çektim. Başına iki aldım. Aynı noktaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım. Tekrar girdim. Önce bir çektim, sonra iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş oldu. İlk başta çekmiş olduğum üç zincirle beraber. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. Yuva içerisine altıncı trabzan olarak kapatıyorum.
Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi bir zincir çekip örümcek yapıyorum. Buradaki katıma geliyorum. Kapattım. üç zincir çektim. Başına iki aldım. Bu birinci trabzan ilk, ilk çektiğim üç zincir. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü, dördüncü, başına iki aldım, giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş, altıncı trabzan için üç zincir çekip yuva içerisinde başına almadan kapattım bu şekilde. Şimdi bir zincir çekip üst kısma örümcekle çıkış yapıyorum. Geldik, kapattık. Şimdi buradaki yaprağın aynısından üç tane veya isterseniz yine bir tane yapabilirsiniz arkadaşlar. üç zincir çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. üç oldu. dört, beşinci trabzan, üç zincir çektim. Yuva içerisinde kapattım. Bakın bu şekilde. İsterseniz böyle üç tane yapabilirsiniz ama şuraya üç tane yapacaksanız arkadaşlar, ben fıstık yapacağım için buradaki hani beş, şu tepedeki en son beş zincir kapatıyoruz ya, orayı yedi sekiz zincir kapatmanız gerekiyor. üç yaprağın sığması için. Ben bunu fıstık yaptığım için o konuyu düşünemedim. Yani bu yuva buna biraz küçük gelebiliyor beş zincirli yuvamız arkadaşlar. Yani yedi veya sekiz zincir kapatarak aynı işlemle ikinci yaprağımı yaptım. Bu son sıranın tepesindeki o beş zincir kapattım. Sadece burada. Şurada birer yaprak yaptığımız için sorun olmuyor. Buraya ben bir şekilde üçüncü yaprağı da sığdıracağım. üç, dördüncü trabzan. İşlem aynı olduğu için söylemiyorum arkadaşlar. Sadece üç tane yaprak yapıyoruz. İşlem aynı. üç zincir çektim. Yuva içerisinde kapattım. Bir zincir çekip ipimizi kırdık. Yani şuradaki yuva biraz daha büyük olsa daha rahat olabilirdi. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bu da fıstıksız hali. Fıstık yapama, yapmayı sevmeyen ve yapamayan arkadaşlar için alternatif olsun.
Bu ara noktaları isterseniz daha fazla bırakıp daha aralı yapabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.